Koronavirüsünün Türkiye'de tespit edilmesinin ardından vaka sayıları da artmaya başladı. Alanya Posta TV olarak virüs için ne gibi önlemlerin alınması gerektiğini ve belirtilerinin ne olduğunu vatandaşlara sorduk. Virüsün önlemlerini ve belirtilerini bildiğini söyleyen Ayhan Uğuz, sık sık ellerimizi yıkamamız gerekiyor dedi.
Bunlar ellerimizi bol bol suyla yıkamak, dezenfekte etmek, elimizi yüzümüze fazla değdirmemek gibi önlemler. Yüksek ateş, boğazda ağrı, ondan sonra başka ne vardı? Akciğerlere kadar indiğini söylüyorlar yani.
Televizyonların verdiği bilgiler doğrultusunda bir bilgiye sahibim diye konuşan İlhan Yıldırım, verilen bilgileri uyguluyoruz dedi.
Valla bildiğimiz, duyduklarımız zaten televizyondan uzmanların söyledikleri, işte devletimizin, hükümetin yetkililerinin söylediklerini biliyoruz. İşte sık sık ellerimizin yıkanması, yaklaşık el verilmemesi, öpüşülmemesi, sarılmamamız gerektiğini, işte en az bir metre yakın, 1,5 metre yakın mesafenin olması, kalabalık ortamlarda bulunmamamız gerektiğini, yani yetkililerimizin söylediklerini birebir uygulamaya çalışıyoruz, uyguluyoruz da. Tabii işte ateşlenme, kuru öksürük, işte halsizlik, yani bu tür şeyleri tabii aslında çok sık takip ediyoruz yani. Ben eminim halkımızın genelde zaten bir bilgi, bilinç altında vardır bu bilgiler.
Yapılan açıklamalara uyulması gerektiğini söyleyen Hüseyin Şahinkaya, belirli temizlikleri yapmamız lazım diye konuştu.
Ya şimdi mesela devletin ondan sonra Sağlık Bakanı açıklama yapıyor. Onlara uymak gerekiyor. Yani kolonya, ondan sonra belirli temizliği yapmak lazım. Sıcak suda elini sabunla şununla bununla yıkamak lazım. Temizlik temizliktir yani.
Her hafta okuduğumuz kadar biliyoruz diyen Arif Çetin bildiklerini anlattı.
Evet, her tarafta okuduğumuz gibi bunlar elimizi yıkamamız gereken vesaire. İşte temizlik nasıl olması gerekiyorsa bir temizlik o işte. Elimizi yıkarız, selamlaşırken vesaire bu şekilde dikkat etmemiz gerekiyor.
Haberleri izliyorum ve takip ediyorum diyen Ferhat Çağlar, en önemli şey ellerimizi yıkamak dedi.
Yani elimizi yıkamak, temiz olmak, dezenfektan ürünlerini kullanmak.
Sorulan soruların ardından mikrofona konuşan 5 kişinin 5'inin de koronavirüsü için alınması gereken önlemleri ve belirtileri bildiği kaydedildi.